Merhaba arkadaşlar. Ben Kanalgr. Bugün sizlerle Roblox ile devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an oyuna yeni girdiğimiz için beklemedeyiz. İzliyoruz. Şu an gördüğünüz Nigel Kurt. Ha arkadaşlar, bu arada yeni başladım. Bu videoya on bin like ve on bin abone gelirse çok mutlu olurum. Aha, Kurt bir kişi daha öldürdü arkadaşlar. Biz de oyuna gireceğiz. Yukarıdaki süreyi görüyorsunuz. otuz altı saniye, otuz bir saniye, otuz dört gidiyor işte. Kurt adam öldürürse, insan öldürürse bu süre daha fazla olacak. Fazla olacak yani. Uzayacak. İnşallah öldürmez, uzamaz. Biz başlarız bir önce. yirmi bir saniye, yirmi saniye, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı. Arkadaşlar, kurt hala süre bitmesini bekliyorsa demek ki hala kişiler var. Hala kişiler var. O yüzden biraz şey yapalım işte. Bekleyelim. bir sıfır ve bitti arkadaşlar. Kurt Nigel. Biz katıldık ama oynayamadık. Bekliyoruz. Aha, geldi ekran. Nigel sadece iki kişi öldürebilmiş. Elton Şerif tarafından vurulmuş. Şerif de ölmüş. Kurt sadece iki kişi öldürmüş. Bu kadar basit. Sıfır şey aldık çünkü oynamadık. Zaman doldu. Parmağını çektim. Bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Şerif oldu kardeşim. Yansımadan dolayı çok gözükmedi. Sen ne yapıyorsun? Kurtu öldür ve şey canavarı öldür diyor. İşte İskender koru ve canavarları öldür. Oku şurada göstereyim size. Arkadaşlar çok bir şey belli etmiyorum.
Ne zaman fark edecekler benim parmağımı?
Çok bir şey belli etmiyorum. Ben çatıya çıksam iyi olur da ben burada kalacağım. Zaten hemen kurt geliyor. Fark ediyor. Kurt mu geldi acaba?
Tamam yapacağım. Arkadaşlar bu tur bitsin. Göreceğiz. Arkadaşlar yorumlara hangi oyunları istiyorsanız o oyunları yazın. Mesela Roblox, Minecraft gelebilir. Ee, Roblox, Minecraft, başka bir tane silah oyunu var. S F C miydi? Bir şey kısaltması S F C'ydi galiba.
S F C B.
Öyle bir oyun işte arkadaşlar. Ondan da oynayabiliriz. Yorumlara hangi oyunu isterseniz o oyunu yazın. Sizin şeyinize bağlı işte. Arkadaşlar otuz iki saniye. otuz bir saniye, otuz saniye. Size şöyle saniyeyi yaklaştırayım. Arkadaşlar boş boş bekliyorum valla.
Oradan geliyorsun.
Arkadaşlar biraz şey gözük gözüküyor. Çizgili gösteriyor. Kusura bakmayın.
Göremiyorum ben.
on dört saniye. on üç saniye.
Uy.
Arkadaşlar çok konuşmuyorum. Biraz kötüyüm. Başım ağrıyor. Çok konuşasım yok. Arkadaşlar son anda adam öldürdü ya. Son dakikalarda.
İyi, kokuyor ben çıkıyor. Abi.
Arkadaşlar şöyle saniye on beş, on dört, on saniyede beraber sayacağız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kurtun işi bitti. Ve şerif oldum diye bana kurt Rufus'muş. Ve şerif oldum diye bana artı üç oy verdi. Şöyle göstereyim, artı üç oy. Ve kurt zaman doldu. Kurt Rufus'muş. Rufus'un Rufus oynayan karakter Tadiç Baba birmiş. Ne alaka bilmiyorum.
Tadiç. Tadiç. Fenerbahçeli galiba.
Galiba. Evet arkadaşlar. Yeni bir tura geçmek isterdik. Ama video çok uzun oldu. Dakikası bitiyor. Yeni bir video isterseniz yorumlara Minecraft, S F C ya da Roblox yazın ve devamını çekelim. Görüşürüz.